Merhaba arkadaşlar. Ben Ege.
Ben de Emirhan.
Bugün sizlerle bu ürün kaç para testini yapacağız. Şimdi evet.
Cezalı yarışma. Yarışmanın cezası da pul biber.
Ama yaklaşırsak tabii değil.
Ama şey elli binden yani elli binin üstünde olursa yine de yiyecek.
Yani.
Yani böyle bir kural koyalım dedik. Ee, bir kaşıkla yiyecek. Şimdi e, ilk şeyi ben tutmuştum.
Fiyatını çıkarayım şunu.
Zaten bunu yutsam bile ne yutamıyorsun. İlk ürünümüz şöyle bir şeydi. Porsche. Yani ama
Kapandı.
e, dur zaten ben şey yapmıştım. Gördüm.
Yok, ben bir şey görmedim.
Tamam şimdi Ege buna e, iki yüz bin dedi.
Evet.
Şimdi bakalım kaç vermiş. <laughs> Yine kapanıyor. Hmm. Hemen şunu şey yapayım.
Ben gördüm aslında. beş yüz yedi bin.
beş yüz yetmiş bin.
yetmiş mi?
yetmiş bin. Yani Ege yiyorsun. Ama şimdi hayır, şimdi yemiyorsun tabii.
Hadi sıra bende.
Ama bir dakika. E, şöyle.
Sıra bende kanka.
Şimdi Ege bir, şimdi sıra Ege'de. Ege biraz bakalım. Şimdi Ege sen e, gir tel burada, burada mı?
Arkadaşlar biz hemen girip geleceğiz.
Evet arkadaşlar, sıradaki e, Grand Theft Auto Theft yani P, G T A beş.
G T A beş.
Şimdi Ege
Emirhan fiyatını şöyle bakalım.
bu şey yüz lira, yüz lira falan olduğu için elli T L sayıyoruz bunu.
Evet.
elli T L'den üstünde çıkarsa, yani elli T L'nin üstünde olursa ben de bir olacağım. Diyorum ki yüz yetmiş T L.
Hayır.
Kaç para?
iki yüz elli.
Bir dakika. iki yüz elli miydi?
Aynen. elli liraya geçiyor kanka. Hmm.
Bir dakika. Göstersene bir fiyatını.
Neyi? iki yüz kırk dokuz lira. Tam iki yüz kırk dokuz. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an Emirhan fiyatını kırk dokuz.
iki yüz yetmiş dokuz lira fark var. Ama eksi, bir dakika, hayır yanlış yaptım.
Yani Emirhan da yiyor. elli farklı sevmiyor muyduk oğlum?
Eksi diyor. Bak yetmiş dokuz, tamam.
İşte. Evet arkadaşlar, Emirhan da yiyor.
Tamam.
Biz sıradaki ürünü açıp hemen
Evet arkadaşlar, sıradaki ürünümüz direksiyon seti. Böyle göstereyim.
bakayım ama. Ee, ben buna iki yüz yirmi lira diyorum. iki yüz yirmi.
iki yüz yirmi diyorsun ve yanılıyorsun. bin yüz on.
bin yüz. Oha.
İstersen e, zaten fiyatını buradan göstermeme gerek yok. Şimdi e, sıra Ege'de. E, dur Ege'ye iki yazalım yine. Bir çindik atalım. üç alan kaybediyorum ama ben bir olduğum için ben bir tane yiyeceğim. Mesela Ege üç olursa Ege üç tane kaşık yiyecek. Mesela üç, üç, iki olursam ben Ege, işte ben üç olursam Ege iki olursa şey, şimdi Ege'de.
Tamam anladık hemen. Şimdi sıradaki ürün. Evet arkadaşlar, sıradaki ürün L G.
L G G dört mü bu?
Aynen G dört.
Tamam. Ee, Ege ben buna e, iki bin sekiz yüz elli.
Yalnız dokuz yüz doksan dokuz lira indirimli fiyatı.
Kaç? Ama indirimli fiyatını sormadı, demedin ki kanka bana.
Ben indirimli değil, MediaMarkt'ta baktım ama MediaMarkt'ta görmüştüm. Şimdi baktım. Tam arkadaşlar dokuz yüz doksan dokuz lira.
Bana da biçindik, şimdi sıra benimkinde.
Emirhan'da. Oyun mu? Evet arkadaşlar, sıradaki ürün
Evet arkadaşlar, şimdi PlayStation dört var. Evet Ege, ne kadar?
amına bir, bir buçuk milyar diyorum. bin beş yüz lira.
Yani bin beş yüz lira diyorsun. bin üç yüz kırk dokuz lira, yani iki bin lira, iki yüz bin lira falan fark var.
iki yüz bin lira.
Yani şimdi ben ben iki tane yiyeceğim.
bin lira, iki yüz bin.
Senin son, sonuncusu neydi tuttuğun?
FIFA on altı.
Kaç paraydı?
Sen söyle. FIFA on altı.
Ama şey, oyunu ben zaten kazandım. üç olan şey yapmıştık ya.
E o zaman oğlum sıra sıra yine söyle. Sen fiyatını. Ben niye söylüyorum?
Hmm.
Belki sen değil.
FIFA on altı mı? İndirimin fiyatı mı?
P C'nin bilgisayar fiyatı.
P C dördün.
Hayır, P C dört değil, bilgisayar için.
Hmm.
Evet arkadaşlar, Emirhan bakalım bilebilecek mi?
sekiz yüz elli.
iki yüz otuz dokuz lira.
Ben zaten onu demeyecektim. Zaten
Evet arkadaşlar, üç üç Emirhan'la ben diyoruz.
şimdi dur.
Hadi. Şu an kötü bir yere geldik arkadaşlar. Bak Emir, hepsi burada. Şöyle yapıştırayım.
Hayır abi işte şunları al bir kanka içeri mutfağa götürsene şunları.
Hemen arkadaşlar geliyoruz. Durdur hemen sen de. Evet arkadaşlar, cezamıza geldik.
Evet. Ee, üç üç. İlk önce ben mi alayım sen mi?
Bakayım kaşığına. Sen ilk Emirhan. Al bakalım. Üç kaşık değil mi?
Kanka üç kaşık alacağız. Şu kadar yeterli.
Tamam, göster onu herkese.
Şöyle koyayım.
Allah Emir.
Abi iptal mi etsek?
Dur. Arkadaşlar biz bir içeri gidip geliyoruz. Bekle.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, su alıp geldik. Şu an su aldık arkadaşlar.
Dur şurayı sileyim. Evet arkadaşlar, ilk önce ben başlıyorum, sonra Ege.
Evet, ilk Emirhan üç kaşık yiyecek. Dur ben şu bardağı başla sen. Tadı güzel mi?
<laughs> Emirhan şimdi acılıktan gidiyor. Emir hızlı hızlı ye, çabuk geçer. Ben yiyebilirim kanka, ben acıya alışığım. Üç kaşıktan sonra su durdu. Arkadaşlar Emirhan bitti. Yemeyeceğim üçüncüsünü. Hızlı hızlı ye. Çabuk gider. Ben yiyeyim mi?
Oh.
He?
Ye.
Al kaşını kanka. Üç kaşık. Ben, ben de bir kaşık yiyeyim o zaman.
Bir kaşık yapalım Ege bunu ya. Al biraz.
Evet arkadaşlar çok acı. Belli.
Allah.
Bakın arkadaşlar ben aldım.
Öleceksin Ege.
Ya güzel arkadaşlar ama acı.
Yani.
Ben bu kaşık daha yiyebilirim.
Ye o zaman.
Gözlerim yaşardı. Küçük alayım. Ne olmaz.
Arkadaşlar.
Yandı şu an gözüm.
Oğlum bir dahakine karabiber yapmayın. Tuz pul biber midir nedir ya? Oğlum ya ben ya.
Evet arkadaşlar çok kötü. Evet arkadaşlar.
Bir videonun daha sonuna